SGK ile bir problemim var. Bu konuda idare mahkemesine dava açtım. Kangal'da oturduğumda geçen 2-3 yıl önce, yani 2017'de halk eğitimde bana bağlama kursu vermem için teklif edildi. Usta öğretici bağlama öğretmeniyim aynı zamanda. Daha önce de farklı yerlerde kurslar verdim. Halk eğitime gittim. Başvuru dilekçem kabul edildi. Onaylandı. Başladım. Toplamda 4000 TL'ye yakın ücret ödendi bana. Ancak 2019'un 1. ayın 29'unda SGK başkanlığından bana yazı geldi. Maaşımın kesileceğini belirten bir yazıydı. Yani kursla ilgili maaşın değil, emekli maaşımın kesileceğine dair. Tabii ben şaşkınlıkla sordum, cevap istedim. Dediler 65 yaşını doldurmuşsun, o yüzden kamu işinde çalışamazsın. Ben de cevaben dedim bu konuda benim bilgim yoktu. Ama asıl bu konunun bilincinde olup beni görevlendirme yapan devlet kurumu bunu bilmeli ve beni reddetmeliydi böyle bir şey varsa. Yani benden daha fazla onların sorumlu olduğuna inanıyorum. Neticede benim maaşımı yine 6. ayın biri 2019'dan itibaren bilgim olmadan, bilgim dahilinde olmadan kesilmeye başlanmış. Ben tekrar bu kesintinin sebebini öğrenmek için uğraştım. SGK'dan öğrendiğime göre sadece aylık borç diyor. Ama ne borcu? Ayda 800 lira civarında benden SGK şimdi çıkarmış olduğu 24.500 TL borcu benden kesmektedir, tahsil etmektedir.